İrfan Bey.
Sözcü Gazetesi'nden İrfan yirmi beş. Bugün e, sahada ilk kez forma giyen işte Miha Zajc'ı e, gördük. Luis e, e, Gustavo Henrique'yi gördük. E, hoca onların performansını e, değerlendirebilir mi?
Primeira, trabalhou comigo perfeitamente
Gustavo Henrique'nin iki avantajı var. Henüz geleli bir hafta oldu. Fakat birinci avantajı Flamengo'da benimle iki yıl çalıştı.
uh, as qualidades dele. Vinha de um campeonato
Dolayısıyla benim fikirlerimi çok iyi biliyor. Ben de onun özelliklerini çok iyi tanıyorum.
brasileiro, já tem
İkinci bir avantajı da Brezilya Ligi'nden geldi ve orada lig başlayalı çok uzun süre geçti.
dezesseis ou dezessete jogos. Está com um ritmo completamente diferente, por exemplo, Luan, que chegou agora.
Yaklaşık on altı on yedi maç e, geçti Brezilya Ligi'nde. Dolayısıyla maç ritmini kazanmış diğer bir transferimiz Luan Peres'in aksine.
Uh, Zajc uh, chegou muito mais tarde uh, na pré-época,
Zajc milli takımdan dolayı kampa geç katıldı. Yaklaşık iki üç hafta kadar geç geldi.
na, na seleção.
Dolayısıyla yaklaşık dört haftadır çalışıyor.
Portanto, das sete semanas que nós temos aqui, o Zajc perdeu connosco duas, três semanas.
Yeterli bir süre değil, az bir süre. İsmail ve Arao'nun aksine henüz maç ritmi doksan dakika çıkaracak kadar yüksek seviyede değil.
Portanto, praticamente tem quatro semanas de treino, que é muito pouco para a intensidade que já tem, por exemplo, Ismael, Ismael ou o Arão, como também Crespo, seleção também perdeu alguma condição e alguma intensidade do jogo, está a recuperar normalmente.
Crespo da aynı şekilde sakatlık sebebiyle e, maç kondisyonunu hemen hemen istediği seviyelerde, e, istediği seviyelere yetiştiremedi. Emre iyi oynadı. Farklı bir oyuncu. Fiziksel olarak henüz doksan dakika oynayacak durumda değil ama oynadığı süre boyunca gerçekten takıma çok fazla katkı sağlıyor. Onun da göstermiş olduğu oyundan dolayı memnunum.
E
Metin Bey.
Metin Pekven, T V Spor. Kariyerinde birçok genç oyuncunun çıkışında etkisi oldu ve bugün de e, taraftarla Arda Güler arasındaki bağ görmüştür hoca ikinci maçı Kadıköy'deki. E, taraftarın bu desteği Arda Güler'i hangi seviyelere çıkartır onu merak etmiştik.
Her futbolcu için taraftarın sevgisini, taraftarın desteğini hissetmek çok önemlidir.
uh, ele tem talento, mas é um jogador que fisicamente ainda não tem uh, capacidade para, para as exigências que tem uma Liga Europa, ou que se calhar tem um, um, um jogo do Campeonato Turco.
Oyuncunun daha özgüvenli olmasını sağlar ki kendisi henüz on yedi yaşında ama çıkması gereken basamaklar var hala önünde. Çok yetenekli bir futbolcu ama fiziksel olarak belki hala hem Avrupa Ligi hem Türkiye Ligi için kendini geliştirmesi gerekiyor.
Vamos uh, o trabalhando a pouco e pouco, não vamos querer queimar etapas neste jovem, porque acreditamos muito no futuro dele, mas não é no presente, é no futuro.
Yavaş yavaş da bunları yapacağız. Onun bu çıkması gereken adımlardan hiçbirini atlamasını istemiyoruz. Çok inanıyoruz onun geleceğine, çok özen gösteriyoruz.
E, e com o carinho também dos adeptos, as coisas vão se tornar mais fáceis.
Taraftarların göstermiş olduğu bu sevgide hiç şüphe yok ki ona çok yardımcı olacak.
Ömer Çelik başta Yeni Şafak Spor. Hocam öncelikle galibiyetten dolayı tebrik ederim. Fenerbahçe'nin elinde şu anda çok fazla yabancı oyuncu var. Şu anda galiba tam sayı yirmi iki olması lazım. Bu oyuncuların ayrılık sürecinde hakkında hoca neler söylemek ister? Sayının şu anda on dörde düşmesi gerekiyor.
Com o tempo, uh, fazendo uma seleção.
Belirtmiş olduğunuz gibi bir durum söz konusu ama ben geldiğimde zaten bu oyuncuların bir kısmı takımda vardı.
Uh, segunda-feira vai ser o nosso primeiro campeonato, nosso primeiro campeonato, o nosso primeiro jogo do campeonato da Turquia, e eu aí já quero começar a fazer essa seleção dos vinte e dois, vinte e três jogadores que o plantel vai ter.
Aslında bu bütün takımların sene başında yaşamış olduğu bir problem. Her takım sene başında bu tarz durumlarla karşılaşır. Tabii ki bizim seçimler yapmamız gerekecek. Pazartesi günü ilk lig maçımız başlıyor. Seçimimizi şekillendirmemiz gerekiyor artık. Ama belirtmiş olduğum gibi normal ve doğal bir durum bu.
Portanto, como natural e normal, vamos ter que uh, tentar arranjar clubes para, para muitos jogadores.
Sadece Fenerbahçe'de değil, Benfica'da, Flamengo'da veya dünyadaki herhangi bir takım sene başında bu tarz durumlarla karşılaşabilir.
Uh,
Son soru Sezgin Bey.
Beyaz T V Sezgin Gelmez. Tebrik ediyorum galibiyetten dolayı. E, hoca biraz önce e, Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı ve Trabzonspor'u e, rakip olarak gördüğünü söyledi ama yanında da bir şey ekledi. Bir santrafor transferi. İstediği santrafor alındığı takdirde ligin favorisi olarak takımını görebilir mi? Çünkü bugün yapılan bütün anketlerde Fenerbahçe ile birlikte Trabzonspor şampiyonlukta iddialı olarak gösteriliyor. O transfer yapıldığı takdirde rakiplerini alt edeceğini düşünüyor mu? Teşekkür ederim.
Não, o grande, o grande favorito ao título é o Trabzonspor.
Trabzonspor'un ligin favorisi olarak görülmesi normal. Çünkü son şampiyon, her zaman insanlar bir önceki sezonun son şampiyonunu en büyük favori olarak görürler.
O Trabzonspor é que é o campeão, não existe favoritos que não ganham, só existem os principais favoritos são aqueles que ganham.
Bu durumda gayet normal. Ama şu da bir gerçek ki Fenerbahçe de şampiyonluğu kazanmak için en güçlü adaylardan bir tanesi.
O principal favorito ao, ao, do campeonato passado é o Trabzonspor.
Galatasaray da aynı şekilde. Ama şunu söyleyebilirim ki insanların Trabzonspor'u en büyük aday olarak görmesi normal, son şampiyon olduğu için.
Mas também